Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün saat on dört otuzda yayımlanan videomu izleyenler olan biteni anlayacaklardır. Ya çok eğlenceli ülkeyiz ya. Çok eğlenceli ülkeyiz. Demokrasi istiyoruz ama hukuku olmasın istiyoruz. Hukuk devleti olmak istiyoruz ama demokrasisi olmasın diyoruz. Parlamenter sisteme dönelim diyoruz ama parlamentomuz olmasın istiyoruz. <laughs> Başkanlık sistemine geçtik, başkanımız yok. E ne var? Bilmem, bir şey var ama başkan değil. O başka bir şey. <laughs> Canlarım ya. Vallahi çok eğlenceli bir ülke haline geldik. Şimdi bakınız. Evet. İstanbul Sözleşmesi'nden çıktık. Sayın İçişleri Bakanı diyor ki ya biz diyor egemen devletiz. İster gireriz ister çıkarız size ne diyor. Tabii. O kadar kolay, o kadar güzel ki. Yağmur yağıyor. Ya ister şemsiyeyle çıkarım ister şemsiyesiz. Size ne ya Allah Allah. Beden benim değil mi? E doğru. Ama ıslanırsın. E ıslanırsam ıslanayım diyorsan buyur. Ama hasta olursun. Hasta olursun. Bana ne sana ne falan diyorsan tamam buyur. Ama zatürre olursun falan. Şimdi bakın canlarım. Bu mantık doğru bir mantık değil. Eğer uluslararası sözleşmelere imza atıyorsanız sorumluluklarınızın gereği olarak atıyorsunuzdur. Herhalde bir bildiğiniz vardır. Koskoca parlamento. Koskoca parlamento. Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokrasisinin Kabe'si. Muhalefet partilerinin de oylarıyla olağanüstü bir çoğunlukla bir sözleşmeyi kabul ediyor. Yani anayasayı değiştiriyor. Değişen anayasayı bir başkan geliyor, bir kişi, bir tek kişi bir imza atıyor, resmi gazetede yayınlanıyor, kaldırdık çıktık. E abi yarın bir gün laik devletten de çıkarsın. Atatürk milliyetçiliğini hadi oradan ya da dersin. Ben Ankara'yı başşehir olmaktan çıkardım. Yarın başşehir Kasımpaşa mesela. <laughs> Ya olur olmaz değil yani. Tabii işin biraz da egzajere ediyorum. Abartarak anlatıyorum. Ama canlarım ya bu kadar, bu kadar mizah çok bize ya. E tamam Nasrettin Hoca'nın torunlarıyız. Tamam İncili Çavuş'un torunlarıyız. Tamam Nef'i'nin torunlarıyız abi tamam da yani. E bu kadar da sanki çok yahu. Bilmem bana biraz çok çokmuş gibi geldi bu kadar. Mizahın dozunu biraz düşürün ya.
E mesela ben sabahtan beri gülüyorum abi. <laughs> Vallahi gülüyorum ya. Abi Merkez Bankası başkanlarını faizi düşür diye getiriyorlar. Değil mi? Öyle diyorlar. Adam faizi düşürüyor. Neden Merkez Bankası olarak faizleri düşürdün deyip kovuyorlar adamı. Adamı Merkez Bankası başkanı yapıyorlar. Faizleri yükselt diyorlar. Dolar aldı başını gidiyor. Adamcağız faizleri yükseltiyor. Bu sefer de adamı neden faizleri yükselttin diye kovuyorlar. Abi ne diyeyim ya, hop oturup hop kalkıyorum ya. Allah Allah. <laughs> Bakın şimdi size gene bir haber. Ayasofya Baş İmamı Mehmet Boynukalın resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararı ile Türkiye'nin resmi adı kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi. Anayasa değişikliği yapılırken bu isimle çıkıyor kanun. Ha bu isimle. Halk arasındaki adıyla İstanbul Sözleşmesi'nden ayrılmasını kutladı. Boynukalın hamdolsun, Allah razı olsun dedi. Hay Allah, ben ne diyeyim? Boynu kalınlansın inşallah diyeyim. E zaten kalın, e daha da kalınlansın ki kalınlanınca belki <laughs> ağırlığı taşıyamaz. Ağırlığı taşıyamayınca ne olur? <laughs> Vallahi de e, umurumda bile değil artık. Abi ne yapayım? Saldım çayıra, Mevlam kayıra. Ya yok böyle bir şey ya. Ya dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir ülkesinde bizde yaşananlar yaşanamaz. Mustafa Öztürk diye harika bir profesörümüz vardı. Tanıyor musunuz? Tanıyanlarınız var mı? Efendim dinle falan pek işiniz olmayabilir ama akıllı adam, akıllı adam, akıllı dindar, akıllı ilahiyatçı benim başımın tacıdır. Mustafa Öztürk onlardan biriydi. Mükemmel bir ilahiyat profesörü. Dört dörtlük. Onun anlattığı din, İslamiyet dini, güzel bir din aslına bakarsanız. Tamam çok güzel, harika da onun anlattığı dinden Türkiye'de satılmıyor. Yok o dinden. <laughs> Neden? Abi Türkiye'deki İslam dini, aha bu boynu kalınlasıyacıları. <laughs> Olmadı galiba. Olsa da kodum, olmasa da kodum, boş verin. İşte bunları çıkarıyor, bunları üretiyor abi. Bunların dinleri bu Ayasofya imamı, baş imamı gibi imamları çıkarıyor abi. Mustafa Öztürk'ün anlattığı İslam dininin çıkardığı dindarlar benim anneciğim gibi olanlar, benim sevgilim gibi, kız kardeşlerim gibi, yakın çevremde tanıdığım, saygı duyduğum Müslümanlar onlar. Onlar gerçekten Mustafa Öztürk'ün anlattığı Müslümanlar gibi. Mustafa Öztürk nerede biliyor musunuz?
E, biliyorsunuz. E, Almanya'ya gitti. Almanya üniversitelerinde ders verecek. Neden? E, adamı Türkiye'de istemediler, kaçırttılar. Hakaret ettiler, saldırdılar, ruhsal linç yaptılar. Ya mecburen gitti adam. Mecburen gitti ve haklı. İyi ki gitti bence. Bence iyi ki gitti. Neden? Ya bunların arasında adam bozulabilirdi ya sonunda. Bu ko boynu kalınlayısıcalar tarafından. Adamın İslam anlayışı bozulurdu ya. Girerdik Emevi İslam'ına o da. Ha biz girmeyiz. Mustafa Bey de girmezdi canım da yani. Yine biraz abartarak, egzajere ederek anlatıyorum. Ya ben de ne kelimeler biliyorum farkında mısın? Egzajere etmek. <laughs> Çok keyifliyim. Diyeceksiniz ki ya dede, koskoca güzelim Türkiye Cumhuriyeti Devleti İstanbul Sözleşmesi'nden çıktı. Gülüyorsun. Abi dünyada sözleşmem yok. Reis yapar bir sözleşme daha birileriyle. Mesela Katar'la bir sözleşme yapar abi. Katar Sözleşmesi olur. Aliyev'le bir sözleşme yapar abi. Ne, ne o? Bakü mü orası? Bakü Sözleşmesi olur abi. Allah Allah. Yani bu kadar da dert etmeyin ya. E Putin'le bir sözleşme yapar. Putin Sözleşmesi olur. <laughs> Putin Sözleşmesi. Güzel isim be, yakışık alır. Putin Sözleşmesi. Putin Sözleşmesi'ne göre ne yapabiliriz? Biraz daha otoriterleşiriz mesela. Değil mi canlarım? E peki Bakü Sözleşmesi'ne göre ya Bakü Sözleşmesi'ne göre bir şey yapmayız. Neyi, neyi yapacağım Bakü Sözleşmesi'ni? İlham Aliyev'in eşi de kızı da modern giyindi falan filan. Onlara benzeyecek halimiz yok ya abi. Onlar gibi olacak halimiz yok ya. Hem İstanbul Sözleşmesi'nden çıkacağız hem de Aliyev'in yaşam tarzına mı benzeyeceğiz? Ya gidin işinize ya. Ya gidin işinize. Ben de kafa bulmayın ya bu saatten sonra Allah aşkına. Bakü Sözleşmesi de başka bir mana, başka bir bahane buluruz. Katar, e Katar Sözleşmesi abi cana can, paraya para katar. O para sözleşmesi. O parayla ilgili bir sözleşme olacaktır büyük ihtimalle. Onun için İstanbul Sözleşmesi'nden çıktık diye üzülmeyin. Ben hiç üzülmüyorum. Bakın son derece keyifliyim. Ha pardon. Neydi o? İsmi bir daha okuyayım. O çok önemli işte. Kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi. Aa, bu bundan çıktık diye üzülüyorum ben. Ama kimsenin bundan çıktığımızdan haberi yok. Vallahi İstanbul Sözleşmesi'nden çıktık diyebiliyorlar. Ya, bunlar onu halka anlatırlar kendi yandaşlarına, merak etmeyin. Meraklıları varsa, öğrenmek isteyenler varsa pek çıkmaz ya, çıkarsa. Konstantinopolis'ti, biz İstanbul Sözleşmesi'nden çıktık.
Ya da Konstantinopolis'e mi girdik diyecekler. Ha diyebilirler. Biz Konstantinopolis'e girdik diyebilirler ama öyle bir anlatırlar ki girişi. Böyle yani. Ah canlarım be. Ah güzellerim be. Ah. Aslında tabii inanın gülmesem çok ağır şeyler söyleyebilirim. E söylemek istemiyorum. Ağır şeyler söylemek istemiyorum. Bu ülke hepimizin ülkesi. Bu ülkeyi yönetenler de bizim insanlarımız nihayet. Evet bizim gibi düşünmüyorlar. Doğru, kabul ama bizi üzen ne? Bizi gibi, gibi, bizim gibi düşünmemelerinden daha çok bize verdikleri zarar. Bizi insan yerine koymuyorlar canlarım. Ve inanır mısınız ben Erdoğan ve hükümetinin Türkiye'yi kötü yönettiğine çok da fazla üzülmüyorum. Olabilir. Sadece Erdoğan değil ki Türkiye'yi kötü yöneten. Erdoğan'dan önce gelenler de Türkiye'yi iyi yönetmediler. Kötü yönettiler. Hayır, olabilir bunlar. Ama Sokrat, Sokrat gelir aklıma. Sokrat bir gün çok sevdiği, çok değer verdiği öğrencilerinden birini arkadaşlarıyla kumar oynarken görür. Ve öğrencisini hem de arkadaşlarının yanında fena şekilde azarlar. Öğrencisi der ki Sokrat'a, Sokrat, evet kumar oynuyorum ama çok küçük oynuyorum. Kaybetsem de küçük kaybediyorum. Sokrat der ki, ben senin kaybettiğin paraya yanmıyorum ki. Ben senin kaybettiğin zamana yanıyorum. Ben Erdoğan'ın bize kaybettirdiklerine yanmıyorum. Para kazanırız. Hele bu yeni gelen çocuklar, yeni gelen gençler, bunlar Türkiye'yi zengin edecekler. Ondan hiçbir şüphem yok benim. Ya görürüm görmem ayrı, ben kendim için düşünmüyorum ki bunları, kendim için konuşmuyorum. Benim arkamdan gelecek ailem, çocuklarım var. Onlar için konuşuyorum. Bütün çocuklarımız için konuşuyorum canlarım. Türkiye çok güzel olacak. Bundan benim asla şüphem yok. Gençler buna inansınlar. Ama ben Erdoğan'la birlikte kaybedilen on sekiz yıla acıyorum. on sekiz yıla üzülüyorum. on sekiz yıl gitti. Para kaybı. Tren gitsin. Parayı kazanırız ama on sekiz yılı bir daha kazanamayız. on sekiz yıl. Devlet hayatında hiçbir şey değil. Ama insan hayatında çok şey. Türkiye gibi bir ülkede ömrün üçte biri. Ya canlarım benim. Gerçekten de. Hani bazen düşünüyorum da kendi kendime. Demek ki bir yerlerde bizler, benim kuşağım, çok hata yaptık ki benim hayatımın yaklaşık üçte birlik dönemi mesela Erdoğan zamanında geçti. Hayatımın üçte birlik. Ya canlarım, deyin ki on dört yaşında kendini bilen bir genç içinde Hayatının şimdi kaç yaşındadır? on dört yaşında Tayyip Erdoğan'la tanıştıysa sene iki bin üç başıydı. iki bin üç diyelim ona peki. otuz dört yaşına gelmiş. otuz dört sene, otuz dört senesinin on dört senesi Erdoğan'la geçti. on yaşındayken, yani iki bin üç yılında on yaşında olan birisi için daha henüz otuz yaşında bile yok. Ömrünün üçte ikisi Erdoğan'la geçti. E şimdi onlara bakınca ben biraz daha teselli buluyorum. Ama yazık günah, kaybettiğimiz zamanlara yazık. Geçen günlere yazık, yazık etmişsin gönül sen şarkısı var. Canlarım neyse, boynu kalından geldik nerelere. Şimdi bakınız, yine buna benzer bir haber daha. Sevimsiz bir haber ama artık ben bunlara gülüyorum ya. İnanın gülüyorum ya. Denizli'nin Güney ilçesinin A K P'li belediye başkanı Halil Ayhan, kendisini yargı kararına uymamakla suçlayan İYİ Parti İl Başkanı Raziye Akışık'ın paylaşımına "Sen önce kanunları öğren, başkanlık mankenlik değildir" yorumunda bulundu. Akışık ise bu yoruma mahkeme kararını karambole getirmek için cinsiyetçi ve saldırgan tutum içine girdi yanıtını verdi. Ya bu A K P'lilerin kadınlardan istedikleri nedir ya? Ya bunlar kadınlardan ne istiyorlar ya? Nedir bu homongolosluk ya? Ya nedir bu kadın düşmanlığı? Ey A K P'liler, size sesleniyorum. Ya neden siz kadınlarımıza bu kadar düşmansınız? Hayır neden ya? Yahu şarkıdaki türküdeki gibi yoksa sizi babalarınız mı doğurdu? Hani var ya bir türkü. Anam yoğurt pişirirken mi, anam pilav, pilav pişirirken mi ne? Beni babam doğurdu diye. Evet. Demek ki bunları anaları pilav pişirirken babaları doğurmuş. Herhalde abi. Ne bileyim ya. Demek bunlar bir kadınla evli değiller. Bir hanımefendiyle evli değil bunlar. Herhalde bunlar başka bir türle evliler. Hayır, başka bir türlü evliler. Ha, erkek erkeğe de evli olabilirler. Tamam, benim için sakıncası yok ama bunlar erkek erkeğe evliliğe de karşılar. Ama biz mi görmüyoruz yoksa bunlar birer erkek aldılar da kalın kadın kılığına mı soktular? Ya bunların kızları yok mu ya? Hepsinin değilse bile ama büyük ihtimalle pek çoğunun kızları da vardır ya. Ya bu ne kadın düşmanlığı ya. Ya ne istiyorsunuz lan siz kadınlardan? Allah'ın cezaları. Ya ne istiyorsunuz lan kadınlardan siz? Ulan sizi kadın doğurdu. Ulan sizin eşleriniz kadın. Ulan Allah'ın belaları, mutlaka kız çocuk sahibisiniz. Utanın be. Tüh ulan size. Tüh ulan size. Yuh ulan size. Yuh. Ya ne utanmaz şeylersiniz siz yahu. Ya ne arlanmaz şeylersiniz siz ya. Ya sizin ar damarınız mı çatladı ya? Allah Allah. Allah Allah.
Hay kadınlar kadar taş düşsün başınıza. Hay karılarınız kadar taş düşsün başınıza. Hay analarınız kadar taş düşsün başınıza. Hay kızlarınız kadar taş düşsün başınıza da altlarından kalkamayasınız. Mendeburlar. He mendebursunuz siz. Aynen mendebursunuz siz. Utanmaz mendeburlar. Allah Allah ya. Tövbe tövbe ya. Canlarım. Yeni kabinede bakanlık sayısının artacağı beklentisi bir hayli yüksek. Yani Erdoğan Bakanlar Kurulu'nu değiştiriyor. Can Ataklı galiba büyük ihtimalle haklı çıkacak. Evet. O zaman Süleyman Soylu da mı gidiyor yani? Aa, hepsi gidiyor. Adalet Bakanı gidiyor. Bütün bakanlar değişiyor. Can öyle söylemiş. Bana gelen bilgiye göre sevgili Can öyle söylemiş. Demek ki gerçekten de saraydan doğru bilgileniyor Can. Ama söylüyorum, Can Ataklı gazeteci. Ben değilim abi, ben öyle bilgiler alamam. Peki bütün bakanlar, bakanlık sayısı aynı kalıp bütün bakanlar değişirse arabalar değişmez. O problem değil. Ben ona bakıyorum çünkü ha bunlar gitmiş, ha bunlar kalmış. Ha yenileri git gelmiş, ha yenileri gelmemiş, bunlar devam etmiş. Türkiye'de değişen bir şey olmayacaktır. Ama bakanlık sayısı artarsa fena. Neden? E abi vergilerimizden en az yedi sekiz tane daha milyon dolarlık otomobil satın alacağız. E biz alacağız, parayı biz vereceğiz. Yeni gelen bakanlar da hiçbir şey yapmayacaklar. Hiç. Hiçbir şey yapma ihtimalleri yok çünkü büyük ihtimalle gene partizanlar gelecek. Partililer, A K P'liler gelecek. He, oradan buradan toplanmışlar. İyi emir kulu oldukları için seçilmişler, gelecekler, bakanlık koltuklarında oturacaklar. Sonra da her gün işe gelip giderken bizim ödediğimiz vergilerle satın alınmış milyonlarca dolarlık otomobillere binecekler. Vay be! Beni üzen bu, biliyor musunuz? Vallahi ben buna üzülüyorum. Başka ya, geri kalanı umurumda bile değil. Evet canlarım, Maliye ve Hazine Bakanlığı da ikiye ayrılacakmış. Maliye Bakanlığı'na sevgili Merkez Bankası Başkanımız. Hani kovulan ya, gece saat dörtte kovuldu ya. yüz otuz dört gün başkanlık yaptı hani. Evet, Naci Ağbal Merkez Bankası Başkanlığı'nda acayip başarılı olduğu için bu sefer de Maliye Bakanı olacakmış. Bir ara yine olmuştu. E yüz otuz dört gün sonra da oradan kovulur. <laughs> Ya Erdoğan bu adama gıcık mı acaba ya? İntikam mı alıyor acaba? Alın bunu getirin, yapalım bunu bir yere koyalım, sonra da kovalım. Kahrolsun. Kariyerini çizelim. Diyebilir mi? Zannetmiyorum. Öyle bir şey niye düşünsün ya? O kadar acımasız mı ya? Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız son derece dikkati kalp. Hatırlayın.
Mısır meydanında adı Rabia olan bir genç kız öldürüldü ya da öldü ama yani bir toplantı, miting sırasında öldü. Mursi taraftarlarının protestoları sırasında askerler tarafından öldürüldüğü iddia ediliyor. Rabia öldü diye ne kadar çok ağladı. Diyeceksiniz ki tamam ama bizim on üç Mehmetçiğimiz, on altı Mehmetçiğimiz şehit edildi. Onlara ağlamadı. E onların adı Rabia değildi ki. O başka bir şey canlarım. Onun ikisini birbirine karıştırmayın. Ben benden benden tavsiye. İkisini birbirine karıştırmayın. on altı şehidi al, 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 üzülmedi çünkü onlar cennete gittiler doğrudan. E Rabia cehenneme mi gitti? Ya bana öyle sorular sormayın. Kadın nihayet ne bileyim belki de cehenneme gitmiştir. Eyvah demiştir belki de ne bileyim. Belki de cehenneme gittiği için ağlamıştır. Yoksa cennete gitseydi, şehit olarak gitseydi onlar için de şakalar yapar. Rabia için de şakalar yapar. Güler ve gülümsetirdi herkesi, güldürürdü. Yani bu, bu, bazı konularda, bazı konularda e, çok da üstüne gitmemek lazım. O yani iş, o bilir işini. O, o bilir işini erken yapar. Her türlü işini yani. Bunun için çok üstüne gitmeyin canlarım. İnanmayacaksınız belki ama en çok neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Vallahi gülmeyi, gülmeyi bırakın sadece ben güleyim. Ha yok. Gezi Parkı'nı dinci bir, İslamcı bir vakfa verdi. Yani normal yani. Buna şaşılacak bir şey yok ya. Olabilir bu. Yani yandaş medyadaki köşe leşkerleri buna bir kulp bulurlar abi. Nihayet Gezi olaylarını kaşıma sekiz yılda bir oluyor. Değil mi? sekiz, daha önce iki bin on üçtü. sekiz yılı geç, geçmiş üstünden. Onunla ilgili bir şeyler bulurlar. Yandaşlar, yandaş yalakalar. O önemli değil. Onu çok önemsemiyorum. İstanbul Sözleşmesi'yle de ilgili bir şeyler bulurlar abi. Ha, onda da bir defa çıktık daha ya. Kaç sene önce girdik, şimdi çıktık. Beni en çok merak ettiren <laughs> evet, Merkez Bankası. Merkez Bankası Başkanı'nın kovulmasıyla ilgili ne yazacaklar? Çünkü çok taze. Gezi ile ilgili şeyleri sekiz sene önce yazdılar. İstanbul Sözleşmesi ile ilgili şeyleri o on seneyi geçti üzerinden. Onlar yazalı. O nedenle benim merakım Merkez Bankası Başkanlığı ile ilgili ne yazacaklar? A K P on sekiz iktidarda. İlk on altı yılında iki tane Merkez Bankası Başkanı normal şartlarda değişti. Hayır, birinciyi saymıyorum. Süreyya Serdengeçti. A K P iktidar olduğunda, Erdoğan başbakan olduğunda zaten Merkez Bankası Başkanıydı. Serdengeçti, evet. Ondan sonra Durmuş Yılmaz Merkez Bankası Başkanlığı yaptı. Sonra da Erdem Başçı Merkez Bankası Başkanlığı yaptı. Onlar normal yollardan görev süreleri bitti, ayrıldılar. Son iki senede dört tane Merkez Bankası Başkanımız oldu. <laughs> <laughs> Dünyada varsa eğer bana dünyada bir örnek getirsinler, göstersinler. Ama normal aklı başında bir ülkede. Dört tane Merkez Bankası Başkanı değiştiğini iki senede, iki sene göstersinler. Ha vallahi ha billahi Taksim Meydanı'nda eşek gibi anırırım. Burayı da göğsüme de bir tabela asarım. Ben bir eşeğim. Vallahi yaparım. Ben yaparım abi. Ama bana gösterin. Aklı başında bir tek ülkede böyle bir şey gösterin. Efendim Merkez Bankası başkanları her sene ölmüş. Öyle bir ülke çıkar. Ya ben onu saymıyorum abi. Hayır. Normal şartlardan bahsediyorum. N Ş A. Vardı ya lisede, ortaokulda kimya derslerinde. Yok abi. Vallahi yok, billahi yok abi. Olamaz. Çıkamaz. Ya inanmayacaksınız. Gençler belki inanmayacak. Benim kuşağım bilirler. Bu memlekette üç tane askeri darbe oldu. Askerlerin hiçbir askeri darbede Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirmek akıllarına gelmedi. Vay gerizekalılar ya. O, o paşalar aptalmış he. Vallahi. Abi akıllarının köşesinden geçmedi Merkez Bankası başkanlarını değiştirmek. Hay ne iş, ne mahkeme başkanları, ne anayasa mahkemesi başkanlarını, ne Yargıtay. Hiçbirisini değiştirmediler salaklar. E kusura bakma salak derim. Abi adam darbe yapmış, kan dökmüş, koskoca meclisi kapatmış. Hukuk kurumları yerinde duruyor. <laughs> Kara mizah gibi ya. Vallahi kara mizah gibi ya. Ama böyle. Evet. İsteseniz de böyle, istemeseniz de böyle. Bakayım bayağı uzatmışım yine. E çenem düştü. Çenem düşüyor bazen. <laughs> Halbuki çok sağlam bir çenem vardır ama düşüyor abi, ne yapayım. Canlarım be, hadi o zaman bir fıkrayla, fıkra yorumla, fıkralı yorumla kapatayım. Efendim, Hüsmen'le Ramiz İstanbul'un bitirmaneleriyle ünlü Kasımpaşa semtinde gitmişler. Bir bitirmanede kumar oynamışlar. Artık sabah namazı yaklaşıyor. Kumardan kalkmışlar, dışarı çıkmışlar. Kapının önüne geldiklerinde Ramiz'in üzerinde sadece bir tane don var. Evet, kilot, bir tane kilot var. Geri kalan bomboş. Hüsmen ise çırılçıplak, üzerinde bir don bile yok. Hüsmen bakışlarını Ramiz'e dikmiş. Agacım be demiş. Ne oldu demiş Ramiz. Senin iradene demiş. Bayılırım veya hayranım senin iradene veya çok sağlam adamsın demiş. Ne oldu be Hüsmen demiş. Nerem sağlam benim be ya? E kumardan ne zaman kalkacağını bilirsin bagacım demiş. <laughs> Türkiye, Türkiye'de ekonomiyle kumar oynanıyor ya. Kumar oynanıyor. Rulet diye bir oyun vardır. Bilenleriniz bilirler. En azından hiç tabii kumarhaneye gitmek şart değil. Bilhassa böyle Amerikan filmlerinde çok gösterilir. Las Vegas filmlerinde falan. Bir tane böyle pimpon topu gibi bir top vardır. Atar onu birisi.
Bir kadın ya da bir erkek, ona kurupiye derler. Atar topu, top döner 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 döner. otuz yedi tane sayılı, otuz yedi tane yuva vardır. O topun ancak girip oturabileceği gibi. O otuz yedi yuvadan birine girer. otuz yedi yuvada otuz altı sayı vardır. Birden otuz altıya kadar bir de sıfır vardır. Ve o top o sayılar yuvalardan birine girer. otuz yedi yuvadan birisine. Ekonomi, ekonomi yönetiminde sanki bir kumarbaz düşünün. Rulet oynuyor. Kaybetmiş, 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 sürekli kaybetmiş, sürekli kaybetmiş. En sonunda elinde son serveti kalmış. Son serveti. Ya onda küçük küçük oynayacak, yine kaybedecek. Ya da bir tane büyük oynayacak. Hepsini koyacak. Ya kaybedecek ya kazanacak. Abi bütün kalan servetini otuz yedi numaranın sadece birine oynuyor. Sadece birine oynuyor. Bir, bir tek. Bir, çuk-, bir çukura gelmesi ihtimaline karşı oynuyor. O kurupiye topu sıpıtıp atıyor ya da fırlatıyor mu? Ya da böyle döndürüyor işte, neyse. Abi top dönüyor, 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 dönüyor. Bizimkisinin kalbi laburtta lambart, burtta lambart atıyor. Ve top düşüyor abi. Çukurlardan birine düşüyor ama bizimkinin oynadığı numaraya değil, diğer otuz altı numaradan birine düşüyor. Bütün serveti gidiyor abi. Ekonomiyle böyle oynanmaz. Ekonomiyle kumar oynanmaz. Ekonomi kumarbazların işi değildir. Ekonomi akıllı insanların işidir. Ekonomi sezgi gücü yüksek, bilgisi, deneyimi yüksek insanların işidir. Ekonomiyle dalga geçilmez. Ekonomiyle zırt pırt oynanmaz. Ekonominin kendine göre kuralları vardır. O kurallara uyacaksınız. Evet, o kurallara uyacaksınız. Ekonominin kuralları size uymaz. Yok böyle bir şey. Dünyada böyle bir şey şimdiye kadar hiç olmadı. Hiç kimse bunu başaramadı. Ben ekonominin kurallarını kendime uydururum. Yok böyle bir şey. Yüksek faiz, yüksek enflasyon sebebidir. Ben böyle düşünüyorum. Sen öyle düşünebilirsin. Ama ekonominin kuralları bambaşkadır. Ekonominin gerçekleri bambaşkadır. O sadece lafta kalır. Ekonomi der ki bak karışma bana, seni fena yaparım. Karışma. Bak işine bak. Bak işine. Bana karışma. Senin yapacağın bir tek şey var. Benimle ilgilenen herkesi denetle. Denetle. Sen devletsin. Eğer sen beni denetlemek yerine benim elimi kolumu bağlamaya, beni bana müdahale etmeye çalışırsan seni perişan ederim.
Üç yılda yakın zamandır şurada söylüyorum. Kim bilir kaç defa söyledim, herhalde videolarımdan birkaçının başlığıdır. Erdoğan'ı muhalefet partilerinin liderleri yenmeyecek. Erdoğan'ı mister Dolar, mister mister Faiz, mister Enflasyon yenecek. Değil mi? Hatırlıyorsunuz değil mi? Onlar yendi. Yendi artık. Hayır. Belki sırtı minderi görmedi daha henüz ama sırtının mindere gelmesi çok yakındır canlarım. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.